Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında öğretmenlerin gözüyle teknoloji ve eğitim bölgesel çalıştayları düzenliyoruz. Eğitimin bugünü ve geleceği konusunda öğretmenlerimizin fikirlerini alarak Türkiye yüzyılına eğitimde en iyi katkıyı sunmayı hedefliyoruz. Bu amaçla Ankara, İstanbul, Antalya, İzmir, Gaziantep, Samsun ve Erzurum olmak üzere yedi ilimizde çalıştaylar düzenliyoruz. Teknoloji ve Eğitim Bölgesel Çalıştayları bir iki Kasım iki bin yirmi üç tarihlerinde yedi ilimizde eş zamanlı olarak düzenlenecektir. Bu çalıştaylarda başta öğretmenlerimiz olmak üzere okul yöneticileri ve üniversitelerden akademisyen hocalarımızın yapacakları katkıları oldukça önemsiyoruz. Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında eğitim, ülkemizin üzerinde yükseleceği temel taşlardan biridir. Eğitimde teknolojinin kullanımı, öğrencilerimizi dijital çağın gereklerine en iyi bir şekilde uyumlu hale getirmek için vazgeçilmez bir unsurdur. Bu çalıştaylarda öğretmenlerin bakış açısıyla teknoloji kullanımı, teknolojinin eğitim ortamlarında kullanımı, teknolojinin eğitim süreçlerine etkisi, yapay zeka içerikli uygulamaların eğitimde kullanımı gibi önemli temaları derinlemesine inceleyerek eğitimdeki dönüşümü de ele alacağız. Türkiye'nin yüzyılı, ilerlemenin ve gelişmenin odağında parlayan bir dönem olacak. Eğitim ve teknoloji ise bu aydınlık geleceği inşa etmek için kullanılacak temel araçlar olacaktır. Yüzyılın hedefi, eğitim ve teknoloji ile gelişen Türkiye. Türkiye Cumhuriyeti Milli Eğitim Bakanlığı.